Herkese merhabalar yengeç burçları. Merhaba, hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler, nasılsınız bakalım? Evet, sizin için bir video çekmek istedim. Bakalım neler var videomuzda. Sizin için neler çıkacak? Yengeç ve yükselen yengeç olanlar dinleyebilirler bu video sizin için. Ve bu videoyu zamansız zamana niyet ediyorum. Sizin karşınıza bu video ne zaman çıkarsa sizin için o zaman aktif olacaktır. Her zaman e, izleyebilirsiniz bu videoyu. üç ay sonra da çıksa, bir yıl sonra da çıksa karşınıza buradan almanız gereken mesajlar olduğuna inanarak dinleyebilirsiniz. Evet yengeç ve yükselen yengeçler, hadi bakalım sizin için neler verecekmiş, enerjiler neymiş buna bakalım. Tabii ki öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm videolarım abonelerime özeldir. Ee, onlar için niyetleniyorum çünkü hem emeğe saygı adına da alma verme dengesi adına da beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Hadi bakalım yengeçler, hemen başlayalım bakalım enerjisel olarak neler veriyormuş. Oo, çok güzel. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler. Şöyle net görebilmeniz adına çünkü düzgün bir şekilde öncelikle bir güzel bir yerleştirme yapayım sizin için. Siz de daha net görmüş olun. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler, şifalandığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Şifalanıyorsunuz. Bakın siz de zaten şifalandırıcı. Ee, belki de şifacısınız. Yengeçlerin hissiyatları çok kuvvetlidir ve onların üçüncü gözleri de çok açıktır. Sizin de böyle bir e, durumunuz söz konusu. Evet, şifalandırıcı enerjiniz çok yüksek. Ee, ama tabii ki bunu aktif etmeniz için enerjinizi de bölen bazı durumlar söz konusu burada. Bölünmüş enerji, yaşadığınız bazı olaylar, durumlar, e, yaşadığınız süreçler bunun bölünmesine sebebiyet veriyor olabilir. Aslında yoksa ki siz kendinizi bile şifalandırabilirsiniz ve birçok kişiye de şifa dağıtabilirsiniz. Belki bu alanda çalışıyorsunuz, belki iler, bu alanda ilerlemek istiyorsunuz ama önünüzü bölen şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Yani odaklanamadığınız enerjinizi ne bölüyor mesela, ne, ne size sıkıntı yaratıyor? Bunu ele alabilirsiniz ve bunları biraz daha en az seviyeye enerjinizin bölünmesine izin vermeyebilirsiniz. Burada evet, sevgiyle ilgili çok fazla sınanabilirsiniz. Çok fazla, çünkü zaten sevgi dolu kadın da gelmiş ki yengeçler çok sahiplenicidirler, çok çok severler, sevdikleri zaman asla vazgeçmezler. Tabii onların kalbine girmek çok kolay değildir. Ee, ama bir kere de girildiği zaman kolay kolay unutamaz yengeçler. Sevgisine sahip çıkan sizler de böyle karakterdesiniz. Sevginize tam anlamıyla sahip çıkıyorsunuz. Ve şifalandırma, evet bazen belki aldatılmalar yaşamış olabilirsiniz. Aldatmalar, kandırmalar, beklentinizi bulamamalar. Evet, genellikle hüsrana uğrayan bir, e, ben de bu arada tabii ki yengeç ve yükselen yengecim.
E, aldatmalara, ihanetlere uğradığımız süreçlerden eminim ki sizler de geçmişsinizdir. Böyle süreçlerden de geç, geçmiş olabilirsiniz. E, beklentilerinizi bulamama ya da verilen sözlerin tutulmaması gibi durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ama siz şifacısınız. Her, her ne olursa olsun hızlı bir şekilde kendinizi toparlayabiliyorsunuz. Güçlü bir yapınız var çünkü bunların da üstesinden gelebiliyorsunuz. Her ne olursa olsun siz yine ayağa kalkabiliyorsunuz yengeç ve yükselen yengeçler. Evet, şifalanacağınız bir süreç, belki de isteklerinizin ve hayallerinizin gerçek olacağı bir sürece de girebilirsiniz. Tabii bu sizin elinizde. Ee, siz enerjinizi bölmediğiniz sürece ve neyi bölüyorsa sizin odağınızı dağıtan şeyleri e, yanınızdan uzaklaştırarak hayallerinize ve e, gerçek e, hayallerinizin gerçek olduğu bir süreçten de geçiyor e, olacaksınız. Hmm. Kıskançlıktan uzak durun yengeç ve yükselen yengeçler. Hem siz çok fazla kıskandığınız, e, burada çok fazla kıskanılan bir karaktersiniz. Çok fazla göze bak-, batan bir karaktersiniz. Kıskançlıklardan ve hem gözlerden koruyun kendinizi lütfen. E, korku ve endişe asla çalıştırmayın. Bakın iki yerde gelmiş. Hem ay kartı korku ve endişeleri bilinçaltımızda yaşadığımız korku ve endişeleri anlatır bize. Hem burada da korku, gerçeklerle yüzleşmekten korktuğunuz süreçlerde geçirebilirsiniz. Ama lütfen bu korkunuzu yenin. E, yüzleşmeniz gerekiyorsa eğer yüzleşin. Yüzleşmediğiniz sürece asla onu e, bırakamıyorsunuz ve zaten yengeçler çok fazla takıntılı ve çok fazla geçmişi unutamayan, hatıralara ya da yaşananlara iyi ya da kötü e, kolay kolay atlatamayan bir yapı olduğu için tabii ki yüzleşmekten korktuğunuz, kaçtığınız şeylerle yüzleştiğinizde hayalleriniz gerçeğe e, dönüşebilir. Zaten bu potansiyel de varmış. Çok fazla nazara geldiğiniz ve iradenizin eksikliği söz konusu. Çok göze gelebilirsiniz, çok nazar değebilir, negatif enerjilere çok maruz kalabilirsiniz. İşte e, birileri e, sizi konuşur, siz orada hemen etki altında kalabilirsiniz. Bunlara açık bir kişidir zaten yengeç ve yükselen yengeçler. E, çünkü auraları çok yüksek olduğu için bu tarz enerjileri çok çabuk çekerler. E, ve sizler de kendinizi koruma altına alın. Her zaman alın, korumalarınızı yapın. E, mekan temizliği, ev temizliği, kendinizin temizliği, negatif enerjilerden işte tütsüler, tuzlu sular, bunların hepsini yerine getirin yengeç ve yükselen yengeçler. Yoksa önünüzde hiç kimse duramaz sizin. Önemli olan e, sadece enerjinizi bölen durumlardan uzak kalmanız ve onları biraz daha e, uzaklaştırmanız gerekiyor etrafınızdan. O şekilde hayallerinize hızlıca kavuşabilirsiniz. Peki melekler ne dermiş yengeçlere? Melek mesajlarımızı da alalım.
Bakın hep korkuyla ilgili geliyor. Yengeçler, bu süreçte bu videoyu izlediğiniz anda belki bir şeyle mücadele ediyor olabilirsiniz. Çok fazla korkuya maruz kalmış olabilirsiniz ve neyse o çekindiğiniz, korktuğunuz, belki de yüzleşmek istemediğiniz durumlar, olaylar, kişiler, onlarla yüzleşin. Bütün hayalleriniz gerçeğe dönebilir. Hazırsanız eğer yüzleşmeniz gerekiyor. Bugün korkuyu vakumla diyor burada yine. Yine korkuyla ilgili e, bir durum söz konusu. Meleklerinden yardım iste. Korku ve e, o endişelerin, blokajların temizlenmesi için, kaldırılması için onlardan, meleklerinizden yardım isteyin, talep edin. Ebeveynlerle ilgili bazı durumlarınız söz konusu olabilir. Anne ve baba bağlantılarınızın, işte oradaki acılarının, eğer geçmiş ve atalardan gelen blokajlarınız olduğunu düşünüyorsanız onların da iyileşmesi için bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Ee, anne ve baba travmalarınız, çocukluk travmalarınız varsa orada iyileştirmelere gidin. Bütün yükselmiş üstadlar sizin yanınızda. Onlar size e, liderlik ediyor ve sizi koruyor ve kolluyorlar. Aslında yengeç ve yükselen yengeçlerin e, birçoğu ilahi koruma altındadır. E, sizin bilmediğiniz, belki de bildiğiniz, e, bir, e, birileri tarafından özel koruma altındasınızdır aslında. E, o korumalarınıza e, her zaman onurlandırın. Farkında olanlar vardır, olmayanlar vardır. E, ama artı bir korumanız olabilir. Eğer ki tabii ki bu yine e, kendi doğum haritanızla alakalıdır da o aldığı transitlerle ilgili de özel korumalar, özel kişiler, e, doğuştan indigolar mesela, bunlar bu tarz şeylerseniz onlar özel bir koruma altında oluyorlar. Sizler de zaten yengeçlerin hassasiyeti de çok kuvvetli olduğu için, o alanı çok açık olduğu için bir e, korumalarınız da mevcut. E, orada da zaten yine korunduğunuz ve kollandığınız, size yol gösterildi ve onların tabii ki e, haberci rüyaları, e, evren işaretleri çok yoğundur. Bunlara da kulak verin, sizin yolunuzu, önünüzü açacaktır. Güç hayvanı olarak da kendi güç hayvanlarınız kim ne iyi geliyorsa, mesela kediniz varsa kedinizi kullanabilirsiniz bununla ilgili. O size boşuna gelmemiştir zaten, bir sebebi vardır mutlaka. Bunu da kullanabilirsiniz tüm dilek ve istekleriniz için, hayallerinizin gerçek olması için sadece yapmanız gereken sizi aşağı çeken enerjilerden, durumlardan, olaylardan e, uzaklaşmanız ve e, yine geçmiş blokajlarınız varsa onları da şifalandırmanız adına güzel çalışmalar yapıp tüm hayallerinizin kapılarını açabilir yengeç ve yükselen yengeçler. Evet, sizlere mesajım buydu. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa sizin için o zaman aktif olsun. Sizler de o zaman aktif edin. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Yengeç ve yükselen yengeçler, hayallerinizin peşinde koşun. Çünkü hayalleriniz gerçek oluyor. Hazır mısın? Hoşça kalın.